Şimdi dolandırıcılığın bir başka boyutuna da bakacağız. Çünkü son dönemde banka dolandırıcılığı da giderek artmaya başladı. Hatta öyle ki değerli izleyenler, artık banka hesaplarınıza girip transfer dahi yapabiliyorlar. Peki gizli hesaplara nasıl ulaşılıyor? Akıllara banka hesaplarında köstebek mi var sorusu geliyor. Ayrıntılar CNN Türk ekibinden Ceren Meriç'in haberinde.
Birçok bankanın mağduru söz konusu. İster istemez bu durum acaba içeride köstebekler mi var, dolandırıcılarla ortak mı çalışıyor sorusunu beraberinde getirmeye başladı.
Mağdurlar o kadar arttı ki artık akıllara bankalarda köstebek mi var sorusu geliyor. Dolandırıcılar sizi bankanın müşteri hizmetleri görevlisi gibi arayıp sizden onay istiyor.
Özellikle vatandaşları işte sigorta geri ödemeniz var, bunu gerçekleştirmeniz için birkaç işleme onay vermeniz gerekir diyorlar.
İşte o onayı verdiğinizde iş işten geçmiş oluyor. Tüm banka hesap bilgileriniz ele geçiriliyor.
Aslında o onayı verdiğinizde sizin vadeli hesabınızdan vadesiz hesabınıza para transferi gerçekleşmiş oluyor. Bu durum ciddi mağduriyetlerle karşı karşıya kalmamıza neden oluyor. Birçok bankanın mağduru söz konusu. Bunlar tartışma konusu olmaya başladı. İster istemez bu durum acaba içeride köstebekler mi var, dolandırıcılarla ortak mı çalışıyor sorusunu beraberinde getirmeye başladı.
Peki banka dolandırıcılığı son dönemlerde neden bu kadar artmaya başladı? Mağdur olmamak için nelere dikkat etmeliyiz?
Kendisini bankadan arayan kişilere kimlik bilgilerini doğru verseler bile inanmamamız, güvenmememiz gerekiyor. En yakın banka şubesine fiziksel olarak gitmeleri ve tabii ki dönem dönem hesap hareketlerini mutlaka incelemeleri şart. Bankaların da gerekli güvenlik tedbirlerini alması gerekiyor. Gece yapılan işlemlerde mutlak surette ek güvenlik önlemlerinin alınması banka dolandırıcılığının önüne geçilmesinde son derece önemlidir.